Ayşe Hanım e, isminde bir izleyicimiz sormuştu. dokuz ayda üç kez düşük yaptım. Hani kadınlarla ilgili mevzulara madem başladık bunu bir tamamlayalım istiyorum.
Ha.
Şimdi bunun nedeni nedir bilmiyoruz ama hani belki hormonlarla alakalı e, destekleyici bir şey olabilir mi?
Şimdi bakın efendim. Hayır. Şimdi ben değerli izleyicilerimize tekrar söyleyeyim. Ben tıp doktoru değilim. Ben bir kimyacıyım. Bakın. Üç kez düşük yaptıysa bir bayan bir defa e, genetik bir test yapılır. Yani acaba bir şey var mı? Hem erkeğe hem kadına bakılır. Eğer burada problem yoksa burada homozigot, heterozigot diye bir sorun var. Bunu doktor anlatır kendilerine. Pıhtılaşma sorunu oluyor. Yani şimdi sperm yumurtayı döllediği zaman embriyo oluşuyor ya, bu gidiyor rahimde, rahmin yukarı kısmında tutunacak, oraya kök salacak. Yani kılcal damarlarla bağlanacak. İşte bu kılcal damarlar bir bakıyorsunuz on gün sonra tıkanıyor pıhtıdan. Pıhtılaşma sorunu yaşıyor. Veya bir buçuk aylık tutunuyor ama pıhtı e, kılcal damarlar üzerinden besleniyor ya, anne rahmine tutundu.
Dolayısıyla tutunamıyor o zaman o duvara. Hmm, hı hı.
E, ne oluyor? Orada kılcal damar tıkanıyor pıhtıdan dolayı ve beslenemiyor.
Dolayısıyla beslenemiyor.
Beslemin, beslenemediği için kalp atışları duruyor. Ya kendiliğinden bu düşük oluyor veya doktor bunu müda, doktor müdahalesiyle bu şey alıyor.
Müdahale ediyor.
Bakın, pıhtılaşma sorunundan dolayı e, anne olacak kişiler bir düşük yaptı, pıhtılaşma sorunum var diyorsa, bakın yapacağı şey en sağlıklı kan sulandırıcıdır. Taze sıkılmış limon suyu. Yarım bardak suya iki yemek kaşığı, yani tam bir limonun yarısını sıkın, iki yemek kaşığı çıkar. Bir öğleden evvel, bir öğleden sonra içeceksiniz. Mükemmel bir kan sulandırıcıdır. Sizi aynı zamanda damar sertliğine karşı korur. Kanınız sulandığı için viskozitesi düşer. Viskozitesi düştüğü için akışkanlığı artar ve kalbinizin yükü hafifler. Damar sertliğine karşı.
Tansiyon için düşük tansiyon mu yüksek tansiyona mı tavsiye edilir limon?
Evet, bir şimdi limon suyu yüksek tansiyona, düşük tansiyonluysanız daha da düşürür.
Yüksek tansiyona. Ayran mıydı o? Tuzlu ayran mıydı?
Tuzlu ayran, e tabi tuz, tabi, evet.
Tuzlu ayran çıkartıyor, limon düşürüyor.
Hocam arada <laughs> tazelemeye çalışıyorum.
Tabii ki siz sorun. Yani burada işte düşük yapan bayanlara e, bir de şu var, tutunamıyordur.
Hı hı.
Mesela çocuk istiyor anne, e, karı koca bebek istiyorlar. İnanın Zeynep Hanım, her ay kadın hamile kalıyor. En, en fazla üç dört gün. Sonra kayıp gidiyor, farkında bile değil düşük yaptığının. Veya iki gün orada embriyo tutunabiliyor.
Mens olduğunu düşünüyor belki de.
Evet, e, tabii e, kayıp gidiyor. Şimdi burada genelde beta H C G'ye bakılır. İşte hamile mi değil mi diye. Ama e, o bir iki gün içerisinde, üç gün içerisinde tutunup gidemiyor. Tutunamıyor. İşte tutunmayı artırıcı, tutunmayı kolaylaştırıcı, tutunmayı güçlendirici kür uygulayabilirsiniz.
Ne olabilir bu?
Mesela bunlardan bir tanesi yapacağınız şey, bu önce bir defa soğan kürü uygulamanız lazım. Bakın ne olursa olsun altı ayda bir her kadın bu soğan kürünü uygulamalı. Yalnız gastrit ve ülser şikayeti olmayacak. Gastrit ve ülseri olanlar soğan kürünü uygulayamazlar. Ee, ne yapacaklar? Önce bir on gün, bilemediniz on beş gün, günde iki defa soğan kürü uygulayacaklar. Onun arkasından mutlaka bu aynı aynı safa değil, aynı civan perçemi. Civan perçemi çayı içecekler. beş altı gram civan perçemi, içerisine şeker ilave etmeyecekler. Bakın bunun hiçbir bitkisel çayı içerken içine asla bal ve şeker koymayacaksınız. Bunun sebebini sorarsanız izah ederim. Civan perçemi çayı yirmi bir gün bunu kullanacaklar ve bu tutunma için mükemmel, kolay tutunma, güçlü tutunma. Hani kayıp gidiyor ya.
Evet.
Evet. Önce soğan kürü.
Hocam neden bal kullanılmıyor?
Efendim?
Neden bal kullanılmıyor?
<clears throat> Şimdi şunu söyle.
Yani şekeri tamam, okey ama bal neden?
Şeker de bal da. Bakın bitkiler için bir kür uyguluyorsunuz. Bu testere dişli aslan pençesi olabilir, kırk kilit bitkisi olabilir, ne bileyim envai çeşit aynı safa bitkisi olabilir, ökse otu olabilir. Ne olursa olsun kullanmayacaksınız. Sebebini söyleyeyim. Bakın bitkilerin içerisinde bize şifa veren, hastalığa yardımcı tedavi veya tedavi edici gücü olan, bunlara biz sekonder metabolitler diyoruz.
Hı hı.
Yüzde doksan dokuz nokta dokuz dokuzu glikozit formundadır. Yani şu molekülse Zeynep Hanım, buna şeker, glukoz bağlı, ramnoz bağlı.
Hı hı.
Bu bağır, ağız yoluyla aldığınız mideden geçti, bağırsaklarınıza indi. Bağırsaklarınıza indiğinde <clears throat> bu molekülün etrafındaki bağlı olan şekerleri bakteriler yok eder. Kullanır onu. Ve şekersiz haliyle <clears throat> aglikozit olarak bağırsaklardan emilir. Ama siz şimdi şeker ilave ederseniz bunu ne yapıyorsunuz? Şekerli bir ortam oluşturuyorsunuz. Hem emilimi zorlaşıyor bağırsaklarda ve rahatlıkla pasaj, yani geçişte <clears throat> pardon, emilmeden önemli bir kısmını bitkinin şifa gücü olan o etkin maddesini, primer etkin maddelerini e, kaybetmiş oluyorsunuz. Onun için şekerin kesinlikle ilave edilmemesi lazım. Tabii ki bal şifadır ama onun içerisinde de glikoz var. İşte o glikoz, o glikozitlerin e, soyulmasına, glikoz bağlı olan glikozun ayrılmasında zorlaştırıcı etki yapıyor.
Hocam hiç hacamat yaptırdınız mı?
Hayır. Ama faydalı bir şey.
Hacamat hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ama faydalı bir şey. Onu uzmanına yaptıracaksınız yalnız.
O, o kesin. Uzmana yaptıracağız. Steril ortamda hani e, sağlık personeline yaptıracağız. Hacamatla alakalı uzman pozitif bir görüşünüz var.
Evet.
Yaptırılabilir.
Evet.
Sülük.
Şimdi e, şunu söyleyeyim. Bakın sülük tedavisi de faydalı. Ancak sülüğün bir özelliği var biliyor musunuz? Sakın ola ki anemisi olanlar, demir eksikliği olanlar sülük kullanmayacaklar. Sülük tedavisi. Çünkü resmen demiri somuruyor, emiyor bu sülükler.
Hmm.
Özellikle.
Demir fazlası olanlar belki onlar şifa bulabilirler.
Tamam. Evet, sülük. Bak işte orada çok faydalı.
Emre Bedir sormuş saç ve egzama kaşıntıları.
Şimdi bakın. Egzamada uygulanacak olan şeyi söyleyeyim. Bir defa bir deri hastalığınız varsa, bu liken planus olabilir, bu atopik dermatit olabilir, ne bileyim işte egzama veya sedef, herhangi bir deri hastalığı veya rozessa, gül hastalığı dediğimiz şey. Ne yapacaklar? Beslenmelerine dikkat edecekler. Sayıyorum. Sarımsak, domates, karabiber, pul biber, portakal suyu, greyfurt suyu, turşu, bunlardan uzak duracaklar.
Hı hı.
Mesela sivilcesi olanlar, Sivilcelerim azıyor diyenler. Bir defa bunlardan kesin olarak uzak duracaklar. Kaşıntı var ise yulaf samanı. Bakın bir mucizedir yulaf samanı çayı. Biraz önce tarifini anlattım. Koa hastalarının hazırladığı şey dıştan sürecek. Anında kaşıntıyı alır.
Sürecek.
Evet, ıslatacak. Saç diplerinizde kaşıntınız mı var? Evet. Yulaf samanı kullanabilirsiniz. Yeşil, yeşil olarak kurutulmuş yulaf samanı.